Sağlık alanındaki gelişmelere dönecek olursak günümüzde kişiye özel tedavi artık ön plana çıkmış durumda. Özellikle enerji teşhis cihazlarıyla artık hangi ilaç hangi bünyeye iyi gelebiliyor önceden tespit edebiliyor. Bütün bu gelişmeler doğrultusunda geleceği nasıl öngörüyorsunuz? Neler ön plana çıkacaktır ilerleyen zamanlarda?
Çok teşekkür ediyorum bu sual için. Biz buna personalized healthcare diyoruz, biliyorsunuz, kişiye özel tedavi. Büyük olasılıkla da bunda öncülüğü çeken dünyada gene biziz. Neden bunun böyle olduğunu da açıklayayım size. Biliyorsunuz bizim bir diagnostik teşhis ünitemiz var. Bir de ilaç ünitemiz var. Bu iki tane ünitemizin bir arada paralel olarak gelişmelere katkıda bulunması bizim kişiye özgü tedavide olan araştırmalarımıza hız kazandırıyor. Biz istiyoruz ki şu anda yeni araştırmaya giren ürünlerin aynı zamanda markerları dediğimiz teşhis kitleri de aynı şekilde araştırma devresine paralel olarak girsin. Bunu neden böyle istiyoruz? İlaç piyasaya geldiği zaman yapılan teşhisler neticesinde hangi ilacın hangi insana en iyi şekilde gelebileceği, geldikten sonra bu çalışmalar sonucu ne gibi bir netice verdiği, neden bu neticeyi verdiği, bu neticenin, alınan neticenin başka bir insan grubu üzerinde de ne şekilde bunun etkisi olacağını, acaba aynı etkiyi vereceği, verip veremeyeceği hususunu araştırıyoruz. Dolayısıyla bundaki en büyük amaç bizim tedavideki bütün masrafı minimuma indirmek. Ne kadar önce teşhis yapabilirsek ve bu teşhisten sonra da kullanılan ürünün o kişiye yönelik en yüksek cevabı verebileceği durumu yaratabilirsek o kadar süratli tedaviyi sağlamış veyahut da tedavide ilerleme kaydetmiş oluruz ve aynı zamanda da bazı kişilere verilen ürünlerin direkt olarak bu ilaca cevap verdiği ve cevap vermeyecek kişiye de boşu boşuna o ilacın verilmemesi gerektiğini bu teşhis yöntemiyle teşhis etmiş oluruz. Bu konuda çalışıyoruz. Epey bir ilerlememiz kaydoldu. Buna benzer bilhassa meme kanseri üzerinde veyahut da bu daha ötede aynen virütük hastalıklarda aynı şekilde bunu yapıyoruz. Bu ilerlemeleri kaydettiğimiz şimdi romatoloji sahasında da buna benzer çalışmalarımız var.